Ters fonksiyon y eşittir x birim fonksiyonuna göre simetriktir. Aşağıda fx eşittir log 2 x f fx eşittir 2 üzeri x fonksiyonların grafiklerin birim fonksiyonuna göre simetrik olduğu görülmektedir. Fx eşittir log 2x, fx eşittir 2 üzeri x fonksiyonları birbirlerinin tersidir. Bu tanım kümesi diğerinin de değer kümesidir. Buradaki değer kümeleri bu şekilde: fx eşittir log 2x, fx eşittir 2x, 8, 3, 4, 2, yani fx 4 iken burada log 2 x 2 gelmiş, 2 iken 1 gelmiş, 1 iken 0 gelmiş, 1 bölü 2 iken eksi 1 geliyor. 1 bölü 4 iken eksi 2 geliyor. 1 bölü 8 iken de eksi 3 şeklinde oluyor. Fx eşittir 2x olduğunda 3 fx 3 iken 2 üzeri 8 gelmiş. 2 iken 4 gelmiş. 1 iken 2 gelmiş. 0 iken 1, eksi 1 iken 1 bölü 2, eksi 2 iken 1 bölü 4 şeklinde gidiyor. Burada da mevcut grafiğini görmekteyiz. Fx eşittir y eşittir x, fx eşittir log 2x, fx eşittir 2 üzeri x şeklinde olmuş.